We gonna have some fun.
Bora Bora, Cennet Adası.
Get it on.
Turkuaz suların, sonsuz bir okyanusa dönüşen, bembeyaz kumsalların ayaklarınızın altından hiç eksik olmadığı bir yer hayal edin.
Come on and get it
Gökyüzü masmavi, zaman ise sanki durmuş gibi. Bugün sizi, hayallerin bile ötesinde, bir cennetle tanıştırmak istiyorum. Bora Bora.
in the sky. I show you things you never see. I take you places that
Bora Bora, Güney Pasifik'te, Fransız Polinezyası'na bağlı bir adadır ve dünya genelinde cennet adası olarak bilinir.
we feel the pleasure, no more pain. Nothing to lose, everything to gain.
Muhteşem turkuaz lagünleri, lüks su üstü bungalovları ve yemyeşil doğasıyla, balayı çiftleri ve lüks tatil severler için popüler bir destinasyondur.
And then I'll make ya set your love on fire.
Bora Bora'nın ünü, eşsiz güzelliği ve romantik atmosferinden kaynaklanır.
I'll make ya set your love on fire. I'm gonna make you burn inside. You're gonna make me feel alive. I'm gonna make you say my name, boy.
Bora Bora, Tahiti'nin yaklaşık 230 kilometre kuzeybatısında yer alır.
In your eyes, you're gonna let me take you high. No bullshit, boy, we have a
Ada, volkanik kökenlidir ve merkezinde iki volkanik zirve bulunur.
high and in the sky.
Mount Otemanu, 727 metre ve daha alçak olan Mount Vaea.
Set your love on fire. I wanna take ya.
Ada, büyüleyici bir mercan resifiyle çevrilidir ve bu da onu dünyanın en güzel lagünlerinden birine sahip yapar.
We gonna have some fun.
Turkuaz sularda yüzme, şnorkelle dalış ve profesyonel dalış gibi su aktiviteleri oldukça popülerdir.
Come on and get it on. I show you things you never see. I take you places that never be. We go to the dark side, there's no right. We just sit back and enjoy the ride. No hands
Bora Bora, sadece bir tatil destinasyonu değil, eşsiz doğal güzelliklerin, sakinliğin ve lüksün harmanlandığı bir cennettir.
I wanna take ya.
Bu ada, misafirlerine unutulmaz bir deneyim sunar ve birçok kişinin ölmeden önce yapılacaklar listesinde ilk sıralarda yer alır.
And then I'll make ya set your love on fire. No, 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 no. We gonna have some fun.
Volkanik zirvelerinin yarattığı dramatik manzara, adayı çevreleyen turkuaz lagünün sakin suları ve bembeyaz kumsalları, Bora Bora'nın büyüsünün sadece bir parçasıdır.
Wanna make you crazy. Wanna shut you, baby. You got
Her köşesinde huzur ve estetik sunan bu ada, dünyanın en romantik ve etkileyici tatil noktalarından biri olarak kabul edilir.
Wanna rock you, baby. Wanna make you crazy. Wanna shut you, baby. You got nowhere to run.
Balayı çiftleri ve romantik bir kaçamak arayanlar için Bora Bora, huzur dolu bir ortamda aşk dolu bir tatil sunar.
On while we fly, onto we're high.
Su üstü bungalovlarda konaklamak, yıldızların altında özel bir akşam yemeği yemek ya da gün batımında lagün turuna çıkmak gibi eşsiz deneyimler, adanın romantik atmosferini tamamlar.
I wanna take ya, I wanna break ya, and then I'll make ya
Aynı zamanda, ada sahiplerinin sıcak misafirperverliği ve Fransız Polinezyası kültürüyle tanışma fırsatı, Bora Bora'yı benzersiz kılar. Yerel mutfak lezzetleri ve adaya özgü danslar, buradaki tatilinizi unutulmaz bir kültürel deneyime dönüştürür. Bora Bora bir cennet ada tanımını tamamen hak eden, büyüleyici bir yerdir. İster lüks bir tatil arıyor olun, ister doğa ve macera dolu bir kaçamak, Bora Bora hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek bir destinasyondur. Ziyaretçilerine sunduğu huzur, güzellik ve macera, adayı sadece bir seyahat noktası değil, bir yaşam deneyimi haline getirir. Bora Bora, kendinizi ödüllendirmek ve hayatınız boyunca unutamayacağınız bir tatil için mükemmel bir seçimdir. Bora Bora'nın tarihi yaklaşık 4. yüzyıla kadar uzanır. Polinezya halkı, bu adaya ilk yerleşenlerdir. Avrupalılar, 18. yüzyılda adaya ulaşmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında ada, Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir askeri üs olarak kullanılmıştır. Savaşın ardından ada, turizme odaklanarak lüks bir destinasyon haline gelmiştir. Gezilecek yerler. Lagün Turları. Bora Bora'nın lagünü, renkli mercanları ve deniz yaşamıyla ünlüdür. Lagün turları, ziyaretçilere deniz kaplumbağalarını, vatozları ve köpek balıklarını yakından görme şansı sunar. Bora Bora'nın lagünleri öyle berraktır ki, suyun içindeki rengarenk balıkları ve mercanları çıplak gözle bile görebilirsiniz. Her adımınızda suyun altında adeta başka bir dünyanın kapılarını aralarsınız. Sabahları su üstü bungalovunuzdan doğrudan lagüne atlayabilir, denizle iç içe bir güne uyanabilirsiniz. Bu huzur dolu başlangıç, size adanın büyüsünü daha ilk dakikadan hissettirir. Mount Otemanu. Dağ tırmanışı yapmak veya etrafındaki trekking rotalarını keşfetmek, doğa severler için harika bir deneyimdir.
Set I live on fire.
Matira Plajı.
Come on and get it on.
Ada üzerindeki en ünlü halka açık plajdır ve yumuşak beyaz kumlarıyla ünlüdür.
Come on and get it on. Wanna rock you, baby. Wanna make you crazy.
Güneşlenmek, yüzmek ve gün batımını izlemek için idealdir.
Wanna rock you, baby. Wanna make you crazy. Wanna shoot you, baby. You got nowhere to run. Wanna rock you, baby.
Su sporları.
Wanna shoot you, baby. You got nowhere to
Bora Bora, şnorkelle dalış, tüplü dalış, kürek sörfü, jet ski ve yelken gibi aktiviteler için mükemmel bir destinasyondur.
On what we fly, onto we're high, on tree we try, deep into I wanna take ya,
Deniz Altı Maceraları. Denizaltı turları ve cam tabanlı bot gezileri, su altındaki güzellikleri görmenin rahat yollarıdır.
I wanna take ya, I wanna break ya, and then I'll make ya, set I live on fire.
Romantik Yemekler.
I wanna break ya, and then I'll make ya,
Su üstü bungalovlarda özel yemekler veya plajda romantik akşam yemekleri, balayı çiftleri için popülerdir.
set I live on fire. I wanna take ya, I wanna break ya, and then I'll make ya, on fire.
Konaklama.
I wanna take ya,
Bora Bora, lüks otelleriyle ünlüdür. Four Seasons Resort, St. Regis Bora Bora Resort ve Conrad Bora Bora Nur gibi tesisler, su üstü bungalovları ve villalarıyla adanın cazibesini artırır.
We gonna have some fun.
Daha ekonomik seçenekler de mevcuttur, ancak lüks tatil arayanlar için Bora Bora eşsiz bir deneyim sunar.
Got it all.
Mutfak. Bora Bora'da taze deniz ürünleri ve tropikal meyveler bolca bulunur.
We gonna have some fun.
Özellikle poisson cru, çiğ balık, Hindistan cevizi sütü ve misket limonu ile hazırlanır. Yerel bir spesiyalitedir.
We gonna have some fun. Come on and get
Fransız mutfağından etkiler taşıyan restoranlar, adanın her yerinde bulunabilir.
come on and
Ada mutfağı da en az doğası kadar etkileyicidir.
high and in the sky.
Taze ton balığı, ıstakoz, tropikal meyveler ve Hindistan cevizi aromalı lezzetler, gastronomi meraklıları için eşsiz tatlar sunar.
No touch, just play along. Trust me, what is this nothing wrong? We feel the pleasure,
Üstelik Fransız etkisiyle birleşen Polinezya mutfağı, her öğünü bir şölene dönüştürür.
We're high, on three we try, deep into the sky. I wanna take
Bora Bora'yı ziyaret etmek için en uygun zaman, Mayıs ile Ekim ayları arasındaki kuru sezondur.
I wanna take ya, I wanna break ya, and then I'll make ya.
Bu dönemde hava sıcaklığı daha ılımandır ve yağmur ihtimali düşüktür.
Make me feel alive, I'm gonna make you say my name.
Boy, you know it's not a game. You're gonna have to play it right.
Ulaşım.
I wanna see it in your eyes. You're gonna let me take you high.
Bora Bora'ya ulaşım genellikle Tahiti'deki Papeete Havaalanı üzerinden yapılır. Tahiti'den Bora Bora'ya kısa bir uçak yolculuğuyla gidilebilir.
Wanna take ya, I wanna break ya, and then
Adada ulaşım ise bisiklet, tekne veya otel servisleriyle sağlanır.
I wanna break ya, and then I'll make ya set I live on fire.
Sonuç.
We gotta have some fun.
Bora Bora, doğa harikaları, lüks konaklama seçenekleri ve huzurlu atmosferiyle hayatınız boyunca en az bir kez görmeniz gereken yerlerden biridir.
I show you things you never see. I take you places that never
Romantik bir kaçamak, dinlendirici bir tatil, balayı veya doğayla iç içe bir macera arıyorsanız, Bora Bora tam size göre bir destinasyon.
nothing to lose, everything to gain.
Bora Bora'ya adım attığınız anda zamanın yavaşladığını, kaygılarınızın geride kaldığını hissedersiniz. Her anı huzur dolu bir masal gibidir. Suyun üstünde sallanan bungalovlar, ay ışığında parlayan lagün ve yumuşak esintilerle dans eden palmiyeler. Tüm bunlar, Bora Bora'yı bir geziden öte, ruhunuza işleyen bir deneyime dönüştürür.
Have some fun. Come on and
Kimi yerler sadece gözünüze, kimileri ise ruhunuza hitap eder.
shut you, baby. You got
Bora Bora, ikisini birden yapabilen nadir cennetlerden.
make you crazy. Wanna shut you, baby. You got nowhere
Gözlerinizi kapattığınızda, dalga sesleri ve tropikal esintilerle hala orada olduğunuzu hissedeceksiniz.
to run.
Kim bilir, belki bir gün, siz de bu hayalin gerçek olduğuna tanık olursunuz.
You got nowhere to run. On what we fly, onto we're high, we try, deep into the sky.
Teşekkürler.
I wanna
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
and then I'll make ya set I live on fire.
Beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Set I live on fire. I wanna take ya, I wanna break ya.